Sağ kütüğümüzde klasik ateşlememiz, e, mod tuşumuz, elcik ısıtma tuşumuz.
Tamam.
Modlardan size bahsedeyim. Rain, yağmur, Road, Tour, Dynamic, Sport, Race direkt yarış modu olaraktır.
Heh, aynen.
Race'de zaten dikkat A B S ayarı gelecektir.
Allah ne verdiyse. Hı hı.
Fakat burada Race Pro modlarını kullanmamız lazım. Onları da size ayarlardan göstereceğim.
Hı hı.
Race Pro modlarında kendi modunuzu yapıyorsunuz.
Tamam.
üç tane modunuz olacak. Race Pro bir, Pro iki, Pro üç olarak.
Tamam.
Onlarda bu sefer D T C'yi artı yediden eksi yediye kadar kullanabileceksiniz.
Hı hı.
Sağ kütüğü bitireyim, sonra sola değineceğim. üç, iki, bir ve kapalı şeklinde de elcik ısıtmayı üç en sıcak, iki orta, bir biraz daha düşük seviyelerde kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Sol tarafta tetik parmağımızın hizasında klasik selektörümüz. Selektör tuşunu ileri doğru ittirdiğimizde uzunlar yanar.
Selektörümüz var. Aynen.
Cruise kontrolü daha önce kullandınız mı?
Kullandım. S bin R'da kullanmıştım.
Aynı sistem, değişen hiçbir şey yok.
Tamam.
On, off olarak set ve resetten arttırıp küçültebilirsiniz.
on yapıyoruz. Hı hı. Aynen.
Dörtlü tuşumuz.
Tamam. Tamam.
Traction kontrol, e, full kapama. Hangi modda olursanız olun ve full açma, yani modlu değildir.
Hı hı.
Artı yedi ve eksi yedi demiştim hatırlarsanız. Onun gibi değil.
Hı hı.
Burada komple kapanır ve komple açılır.
Şuna bastığımız zaman komple, heh.
Uzun basalım. Bir kere bastığımızda değil.
Aynen.
Uzun basıyoruz.
Ko- tamam.
Şu an komple kapalı.
Evet.
Tekrar uzun basıyorum. Şu an traction kontrol devrede.
Evet.
D T C dediğim gibi artı ve eksi olarak artı yediden eksi yediye kadar Race Pro modunda sadece altını çiziyorum. Traction kontrolü ayarlayabilirsiniz.
Evet.
Menü tuşunu aşağı ve yukarı tuşu olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Sağ sol sinyallerimiz ve kornamız.
Tamam.
Sizde S bin R R mı vardı?
iki bin on yedi. O kö- köpek balığı kasa var ya.
on yedi. Okey.
O vardı. Hı hı.
Onda tabii analog bir kısmı dijitaldi ama dijital olan kısım da T F T'deki gibi detaylı değildi.
Evet. Değildi. Hı hı.
Joystick vardı.
Joystick yoktu.
Ha, sizdeki yok, özür dilerim, pardon.
Hı hı. Joystick yoktu. Hı hı.
Joystick'i yukarı, aşağı, sağ, sol olarak kullanacağız.
Hı hı.
Tabii bunu nerede kullanacağız?
Evet.
Örnek. Aşağıya indiğimde sağ ve sol kısımlarda gibi.
Hı hı.
Zaten bol bol bahsedeceğim bundan, göstergeden değineyim.
Tamam.
İkaz ışıklarımız, hatırlarsanız traction'ı kapatınca ve A B S'yi örnek arkayı iptal ettiniz veya farklı bir ayar yaptınız A B S'de.
Evet. Hı hı.
İkaz ışıklarımız sağ taraftaki devir, vites, saat, hız, durum satır içeriğimiz ve mod. Durum satır içeriği nedir? Menü tuşunda yukarı bastığımızda çok fazla bilgiye erişiyoruz.
Hı hı.
Trip bir, trip iki, e, yüz kilometrede kaç yaptınız, molanız gibi bizim için yolda giderken önemli olmayan bilgiler.
Hı hı. Hı hı.
Biz range, yani içerisindeki kaç kilometre gideceğimiz, benzin durumu ve motosikletin toplam kilometresi koyacağız.
Hı hı.
Geriye kalanların hepsini ayarlardan kaldıracağız çünkü dikkatinizi dağıtacak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Az önce de bahsetmiştim zaten. Şurada bir çizgi var, gördünüz mü mavi?
Evet.
Buradaki tuşla aynı, yani aşağı tıkladığımda aşağı inebilir, yukarı tıkladığımda menü tuşunu yani aşağı ve yukarı olarak düşünebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Fark ettiyseniz joystick her şeyi yapıyorum.
Evet.
Aşağı tıkladım. Burada aracımızın genel kısa bilgilerinize erişebilirsiniz. Bir mesaj servis işareti rodaj bakımı yapılana kadar yanacaktır.
Hı hı.
Bir arızadan dolayı değil.
Tamam. Tamam.
Ee, bir kısıtlamamız mevcut. İsteseniz de örnek, evet,
iki yüze kadar, iki yüze kadar çıkabileceğiz. <laughs> Sonrası yok rodaja kadar.
e, sekiz bin devri geçemeyeceksiniz.
Aynen.
O yüzden rodajdan da yine bahsedeceğim kontak kapattıktan sonra ama bir kısıtlamamız var.
Hı hı.
Bilginiz olsun.
Aynen.
Bir mesaj servis işareti rodaj bakımı yapıldıktan sonra gidecektir.
Hı hı.
Burada akü voltajınız, ön arka lastik basıncı, range ve toplam kilometrenizi görebilirsiniz. Ön arka lastik basıncını bar mı kullanıyorsunuz, P S I mı?
Hı hı. Ya ikisi de olur, fark etmez.
Şu an bara ayarlı.
Kaç olmalı?
Örnek unuttunuz diyelim.
Hı.
Biraz sonra lastik basıncı bölümüne değineceğim.
Tamam.
Joystick'te sağ tıklıyorum. Trip bir yani araç bilgisayarı. Tekrar sağ tıklıyorum.
Hı hı.
Trip iki. İki tane kaydetme seçeneğiniz var. Ben şu anda bunları sıfırlıyorum.
Tamam.
Münferitse hangisini sıfırlamak isterseniz tek bir şekilde.
Hı hı.
Yol bilgisayarımda ise yine sıfırladım ama otomatik sıfırla var fark ettiyseniz. Diğerinde manuelde, burada otomatik.
Evet.
Tabii yine manuel olarak sıfırlayabiliyorsunuz ama otomatik nedir?
Hı hı. Hı hı.
Gündelik. Yani bir gün.
Hı.
Diğeri ise siz sıfırlamayana kadar sıfırlamayacak.
Anladım.
Siz kendiniz mi sıfırlamak isterseniz otomatik mi sıfırlasın?
Kendim sıfırlayayım ya.
Okey. Burada da ortalama hızınız, yüz kilometrede kaç litre yaktınız, range, e, yani erişim mesafeniz, toplam mesafeniz gibi bilgileri görebilirsiniz.
Hı hı.
Az önce lastik basıncını sormuştunuz.
Hı hı.
Ee, S bir R'da yani B M W grubunda zaten nominal basınç uyarısı, R B C dediğimiz uyarı vardır. Ön ön, arka arka zayıfladığında sarı bir ünlem işareti verecek ki lastiği kontrol et hangisi ise.
Tamam. Hı hı. Hı hı.
Patladığında kırmızı bir ünlem işareti verecek. Ee, hızlı bir şekilde indiğinde bilginiz olsun.
Tamam.
Unuttunuz diyelim, Google'a yazmanıza ya da kitapça açıp bakmanıza gerek yok. Lastik basıncı bölümünde ön iki beş, arka iki dokuz.
Hı. Tamam, yeter.
Gerçek değerler ise lastikler yerle biraz temas ettikten sonra, yani bir on tur on beş tur lastikler biraz ısındıktan sonra size gerçek değerleri gösteriyor.
Hı hı. Isınınca biraz artacak onlar.
Evet, biraz ısınınca.
Isınınca artacak onlar biraz.
Bir sene sonra veya bin kilometre rodajı dediğim gibi kontak kapattıktan sonra bahsedeceğim.
Hı hı.
Önce hangisi dolacaksa yaptırmanız lazım.
Hı hı. Evet.
Ve rodaj bakımı yapılana kadar yanacak olan check kontrol mesajımız.
Tamam.
Yukarı tıklıyorum. Sağa geliyorum. Sport bizim göstergemiz, modumuz değil. Yani şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Rain'de de kullanabilirsiniz. Yani sporta geçince motosiklet sportif bir moda geçmiyor.
Hı hı.
Burada sadece göstergemiz değişiyor.
Hı hı. Göstergeyi değiştiriyoruz.
E, piste çıkmayı düşünüyor musunuz?
Şu an değil.
O zaman sizin hiç dikkatinizi dağıtmayayım. Lap timer'ı göstereyim ama detaylı anlatmayayım çünkü lap timer dikkatinizi dağıtabilir.
Hı hı. Tamam. Tamam. Tamam.
E, lap timer'da piste girdiğinizde turu kaç dakikada yaptınız?
Tur, hı hı, lap turunu belirliyor.
Evet.
Hı hı.
Burada şu anda traction control'ün yüzdelik olarak ne kadar devreye girdi ve frene ne kadar sertte bastığınızı, devir fark ettiyseniz değişti.
Hı hı. Hı hı.
Anlık, şuradaki anlık yatış açısı ve sürüş esnasındaki sağ sol olacak şekilde maksimum yatış açılarınızı kaydediyor.
Hı hı. Yatış açısı sadece sportta mı var?
Hayır, hepsinde.
Diğerinde var mı?
Ha, hayır. Şöyle, diğer göstergede burada yok.
Göstergede yani. Yatış açısı diğerinde de vardı zaten ama bunda yatış açısı yok mu ekranda?
Hı hı. Bunda yok.
Olay da onda değil yani.
Bunun için sporta gelmemiz lazım.
He, anladım. O yatış açısını oraya ekleyemiyoruz ama değil mi?
Sadece sporta var. Hayır, eklemiyor.
Tamam.
Lap timer'ı şöyle özetleyeyim en azından. Tekrar sağ tıkladım joystick'te sport göstergesinde.
Hı hı.
Tekrar sağ tıklayarak bu şekilde de kullanabilirsiniz ama bunlar full pist odaklı. Bunlar dikkatinizi yolda çok dağıtabilir.
Tamam, gerek yok.
Örnek nasıl lap timer'ı devreye sokuyoruz? Selektöre basarak. Şu anda sayacımız başladı.
He. Başladı.
Kaydı bitir diyorum aşağı tıklayarak.
Anladım.
Hatta tüm turları da sileyim. Dikkatinizi hiç dağıtmasın.
Tamam.
Bence en solda bırakayım. Burada yatış açılarını görmeniz belki sizin daha çok hoşunuza gider.
Bunu bunu sağa mı aldınız?
Sağ tıklayalım, evet.
Ha, sağa aldınız böyle.
Evet. Sola tıklayalım mesela.
Ha, le, so- sola tıkladık, şeye geçti. Ee, yat- yatış derece.
E, yatış açınıza geçti.
Tamam, o yatış derecesinde kalsın ya.
Yukarı tıklıyorum. Navigasyon için telefonunuza B M W Motorrad Connected'ı indirmeniz lazım. Dilerseniz ben anlatım yaparken indirebilirsiniz.
Ha, indirsene kanka onu. Şimdi videoyu bir şey yapalım.
Şş, sonra yaparız ya.
İndirelim onu. Ee, oğlum navigasyon açacağız ya. Açmayacağız mı?
Navigasyon zaten sağ ok sol ok şeklinde gösterecek.
Ha, hazır o da biliyor ya, tık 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 çabuk bağlarız yani.
Haritamız. Tabii tabii. Devam ediyorum. Navigasyon telefonunuza aplikasyon iniyor zaten. Medya ve telefon içinde intercom kullanmanız lazım. Intercom kullanıyor musunuz?
Evet.
Yanınızda mı?
Ee, yanımda da yukarıda işte. Hı hı.
Yukarıda tekrardan bağlarız. O zaman bu ikisine erişebileceksiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ayarlara giriyorum. Joystick de fark ettiyseniz yukarı aşağı yapıyorum.
Evet. Hı hı.
Assist bölümünde amortisör. Burada amortisörün sertlik yumuşaklık, örnek Dynamic modunu alıyorum.
Hı hı.
Zaten kendisi otomatik geçecektir.
Aynen, moda bastık.
Bakın Dynamic.
Hı hı. Dynamic oldu.
Örnek Race, yani daha da yarış modunu aldığımızda orada zaten Race olarak yazacak.
Aynen. Hı hı.
Yani bu ne demek?
Evet. Hı hı.
Rebound ayarı.
Evet.
Sert ve yumuşak olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tabii Süper Sport olduğu için siz Road'da da kullansanız veya Rain'de de alsanız biraz sertlik hissedebilirsiniz. Süper Sport olduğu için ama Dynamic ve Race arasındaki o farkı da zaten yolda giderken hissedeceksiniz.
Hı hı. Aynen. Evet.
Dynamic sert, Race onlar biraz daha serttir. Bunların hepsini zaten yolda siz de hissedeceksiniz.
Sert olacak. Hı hı.
Burada demek istediğim şey amortisör. Örnek modumuz Race'de ama siz Road'a da alabilirsiniz. Yani yola da alabilirsiniz.
Hı hı.
Modumuz ve amortisörün rebound ayarı gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi unutmayalım. Siz buradan değişiklik yaptığınızda örnek Dynamic'i aldım.
Evet. Hı hı.
Kendisi oto-, otomatik geçecektir.
Tamam.
Tekrardan sola tıklıyorum. Araç ayarları, sürüş modu ön seçimi. Burada, e, modlarımız, siz hatırlarsanız en başta Pro bir, Pro iki, Pro üç demiştim.
Evet.
Biz buraya en fazla dört mod ekleyebiliyoruz. Şu anda size bir tanesini gösterebilmek için örnek kaldırıyorum ve öylesine üçü seçiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tamam.
Konfigürasyona geliyorum ve tekrar sağ tıkladığımda <clears throat> tabii rodajda olduğunuz için bunları ayarlamayacağız ama ben size yine de göstereceğim.
Evet.
Motor gücü ne kadar devreye girsin? Motor freni, yani gazı bıraktığınızda motor ne kadar öne yığılsın veya hiç yığılmasın mı gibi.
Yığılma, kompresyon. Aynen. Aynen.
Çekiş kontrolünü zaten Race Pro modunda buradaki tuştan artı yediden eksi yediye kadar ayarlayabileceksiniz. Bilginiz olsun. Yani, e, Tek teker kontrolünü de buradan örnek girdiğimizde zaten e, kaynak mod rain diyor.
Hı hı.
Yani rain modundaymış gibi tek tekere ayarlayacak. Yani azami stabilite gibi.
Hı hı. Hiç kaldırmayacak.
Mesela en aşağı çektim, destek yok.
Onları Allah ne verdiyse.
Yani burada zaten Türkçe bir şekilde yazıyor ve kaynak modlar da yazıyor.
Hı hı.
Mesela en yükseğe aldım şu anda rain, yani stabilite diyor.
Hı hı. Evet.
Kalkmayacak gibi.
Evet. Evet.
A B S, ön A B S kayma işine izin veriyor. Şöyle göstereyim. Burada zaten Türkçe bir şekilde göreceksiniz. A B S Pro ve ön arka olarak kaydırma silik olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ee, arka iptal edebilirsiniz. Örnek en aşağıya doğru çekiyorum. Ön fark ettiyseniz bir diş daha vardır. Yani, e, stop yapmaya izin verecek.
Hı hı. Hı hı.
Ama A B S iptal değil.
Hı hı. Takla atmayacağız yani.
Arka iptal edebiliyorsunuz gibi. O biraz kullanıma bağlı.
Takla atmayacağız yani.
<laughs>
Ya bir anda e,
Yok. Atar, takla atar.
atar mı?
<clears throat> Atar.
O zaman A B S devreden çıkmış gibi bir şey oluyor yani.
Gibi. Ya burada aslında zaten diyecek ki kayma eşiği, yani aslında bir nevi A B S yokmuş gibi olacak aslında.
Çünkü A B S'nin mantığı o. Hı hı. Evet.
Arkayı iptal edebiliyorsunuz gibi ayarlar.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda bunların zaten hiçbirini ayarlamıyorum.
Anladım. Ayarlayamıyoruz zaten. Rodajdayız.
Yok, ayarlayabiliriz ama o bisikleti alamayacaksınız açıkçası.
<laughs> Usul usul kullanacağız. <laughs>
Çünkü bir kısıtlama var.
Hı hı.
sekiz bin deviri geçemeyeceksiniz.
Kısıtlama var. Evet, evet.
D D C'de aynı şekilde aslında size o yüzden sormuştum piste çıkacak mısınız diye. Çünkü burada süspansiyonun arka rebound ve yani, e, süspansiyonun bütün ayarını buradan yapacaksınız aslında.
Hı hı. Tamam.
Piste çıktığınızda arkası ne kadar, e, dağılsın, yani sönümlensin, ne kadar yayılsın gibi ayarlar.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Bence bunları, e, şu anda bir oynama yapmayın derim. Neden?
Hı hı.
Bence ilk başta Race'deki ve Dynamic'teki bir süspansiyonun sertliğine bakın.
Tamam.
Ve bu açıkçası full pist odaklıdır. Çünkü örnek pistte bir viraj var. Belki kaydırarak gireceksiniz ve öyle devam edeceksiniz.
O kadar seviye, o seviye toprakta var ya.
O ne kadar örnek.
Bizde yok öyle hani.
<laughs> Bizden <clears throat> öyle ayarlar açıkçası.
<laughs> Kayda viraj şey, yani biraz da drift falan. Aynen, anladım.
Az, o yüzden size örnek verdim.
O kadar e, ultraya gerek yok.
İşte ne kadar kaysın, ne kadar kaymasın.
Hı hı.
Aslında onları A B S'de hatırlarsınız, e, slip vesaire yazıyordu.
Hı hı.
Bu da tabii ki de süspansiyonlarımız.
Hı hı.
Bu da sizin için önemli olacak ama bence bunlar full pist odaklı açık konuşmak gerekirse.
Evet. Evet, evet.
Siz yine amortisör asist bölümünden yine ayarlama yapabilirsiniz.
Aynen. Veriyorum startı.
Ver.